Şehruz Sedef'i ofisinden attırıyor. Şehruz ofisindeydi ve sekreteri Şehruz'a, iş görüşmesi için tek bir adayın kaldığını söyler ve iş başvurusunda bulunan adayın dosyasını Şehruz'a verir. Şehruz tamam der. Sedef Şehruz'un ofisine girer ve merhaba der. Şehruz karşısında Sedef'i görünce şaşırır ve Sedef'e, işletmeniz iflas etti ve bu yüzden şansınızı denemeye mi geldiniz diye sorar. Sedef ona, şirket babamın şirketi benim değil, bağımsız olmak istiyorum, ayrıca kendi kararlarımı da vermek istiyorum. Bu yüzden işe ihtiyacım var diye söyler. Şehruz ona bu ofiste senin için yer yok, bu yüzden hayallerini başka bir yerde gerçekleştirmen daha iyi olur diye söyler. Sedef ona, bütün bunları Uşna yüzünden söylüyorsun değil mi diye sorar. Şehruz ona, Uşna bu olaya nereden dahil oldu diye sorar. Sedef ona, ofiste çalıştığımı öğrenince hiç hoşuna gitmeyecek diye söyler. Şehruz ona, bu ancak sen burada çalışmaya başlayınca olur diye söyler. Sedef ona, mesele aynı, beni bu işten kardeşimin kız arkadaşı olan kız yüzünden diskalifiye ediyorsun diye söyler. Şehruz ona, bu saçmalıklarına son ver der. Sedef ona, ister beğenin ister beğenmeyi ama gerçeği söyleyeceğim, duymak istemediğin bir şey bu ve Uşna'nın önünde hiçbir şey göremiyorsun diye söyler. Şehruz ona, eğer Uşna'ya karşı tek bir kelime bile söylersen, o zaman kimse benim kadar kötü olamaz. Seni ofisten atarım diye söyler. Sedef ona, beni kovabilirsin, benim için hiçbir fark yaratmaz ama gitmeden önce gerçeği söyleyeceğim. Ne düşünüyorsun, kardeşimin durumu ne olursa olsun, bu tek taraflı bir aşkın sonucu değil, Uşna kardeşimi aldattı diye söyler. Şehruz telefon eder ve telefondaki kişiye gelmesini söyler ve telefonu kapatır. Sedef ayağa kalkar ve Şehruz'a, ne düşünüyorsun, kardeşimin onun tek sevgilisi mi Uşna'nın sadakatsizliğini henüz herkesin önünde ifşa etmemesi, aşkının saflığından kaynaklıyor. Uşna kardeşimi aşkının tuzağına düşürmüştü merdivenlerde ve terasta kardeşimle özel olarak konuşuyordu. Ben buna bizzat şahit oldum. Huzeyfa'yı bile yalnız bırakmadı, ikisini de aynı anda kandırıyordu. Gözlerindeki aynı göz bağını görüyorum, bir zamanlar kardeşimin de gözlerinde vardı. Kardeşim Sufyan onun için neler yapmadı ki o da evini terk etti, peki ya o kardeşimi terk edip seninle evlendi.
Neden? Çünkü o sende kardeşimden daha fazla para gördü, anne kız ikilisi aynı. Bu yüzden Zeynep hala babanı kontrol altına aldı ve Uşna da senin peşinde diye söyler. Bu sırada sekreter içeriye girer. Şehruz Sedef'e başka söylemek istediğiniz bir şey var mı yoksa bu kadar mı diye sorar ve sonra sekreterden Sedef'i çıkarmasını ister. Sedef Şehruz'a ben gidiyorum ama söylediklerimi bir düşünün yoksa pişman olursunuz ve gözlerinizi açık tutun. Ya senden daha zengin bir adamı tuzağa düşürürse ve seni ortadan kaybolmaya bırakırsa diye söyler. Şehruz masaya yumruğunu vurur ve yeter der. Sekreter Sedef'ten dışarı çıkmasını ister. Sedef sekretere, ben gidiyorum der ve giderken Şehruz'a bir düşünün der ve odadan çıkar. Sedef, bugün bana yaptığın hakaretleri unutmayacağım, senin de unutmana izin vermeyeceğim, ikinizi de ayıracağım diye düşünür. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.